Türkiye'nin en büyük üçüncü hipodromu olan Türkiye Jokey Kulübü Antalya Hipodromu Döşemealtı'nda törenle açıldı. Türkiye'nin onuncu hipodromu olan Antalya Hipodromu'nda bin yüz dört atın barınabileceği ahır ve biri sentetik, diğeri ise yarı sentetik olmak üzere iki pist bulunuyor. Açılış töreninde konuşan Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Akif Özkaldı, at ve at yetiştiriciliğinin yaşatılması için çalışmalar yaptıklarını ifade etti.
Tayların bakım, besleme ve fiziksel çevresi ne kadar iyi olur ise başarı da o denli iyi olmaktadır. Yetiştiriciliğimiz de bu durumu çok iyi biliyor ve ona göre çalışmalarına devam ediyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda uluslararası yarışlarda elde edilen başarıların artmasıyla ülkemizin yetiştiricilik konusunda ne kadar ilerlediğini daha da rahat göreceğiz.
Kurdele kesiminden sonra Antalya Hipodromu'nun ilk yarışı açılış koşusu oldu. İlk yarışı Alp Evcimen'in sahibi ve yetiştiricisi olduğu Doru Dişitay Jammy Justen, jokeyi Ahmet Çelik idaresinde kazandı.